Merhaba hocam.
Merhaba.
Şu an neredeyiz?
Göbelek Çeşmesi Emirdağ Roma Dondurma.
Roma Dondurma'dayız.
Evet. Selahattin Usta'nın yerindeyiz.
Selahattin Usta'mla görüşüyoruz.
Evet.
Selahattin Usta, bir şey dikkatimizi çekti de. Bir top dondurma 20 TL yazıyorsunuz.
Evet, doğru.
1 kilo yine dondurma 400 TL.
Evet, dondurma.
Bu rakamlar bize birazcık özellikle sezonda 7. ay gibi bir dönemde birazcık uygun gibi geldi.
Uygun hocam, şöyle, biz imalatçıyız. Kendi imalatımız. Doğal süt, doğal salep, şekerden üretiyoruz. Onun için uygun fiyata verebiliyoruz. Bizi kurtarıyor. Biz emeğimizi alıyoruz. Allah bereket versin. Bize yetiyor bu fiyatlar.
Size yetiyor.
Evet.
Biz bir top dondurmayı Emirdağ dışından almış olsak kaça alacaktık?
Ortalama 50 liradan başlıyor. Atıyorum Eskişehir, Afyon'da 50 lira bir topu.
Ama Roma dondurmadan alırsak 20 TL'ye mal edebiliyoruz.
Evet. Evet. Evet, 20 lira. Evet, fiyatımız, fiyat etiketimizde vitrinde yazılı, göz önünde.
Çok çok uygun arkadaşlar. Gözüküyor gibi. Vitrinde yazılı.
Yani bu fiyat herkes için geçerlidir.
Çeşitlerimiz nelerdir hocam?
Şu an 16 çeşitimiz var. İşte, aynen, tabii tabii.
Kendi imalatımız aynı zamanda.
Kendi imalatımız %100 doğal.
Ve organik diyorsunuz.
Evet, organik. Doğal süt, doğal salep.
Kıymetli Emirdağlılar.
Salepimiz de çekirdek salep. Daha salep. Çekirdek daha salep.
Evet.
O da önemli.
Önemli bir detay bu.
Kilosu 6000 lira.
Evet. Kıymetli Emirdağlılar, gördüğünüz gibi zaman zaman Emirdağ'ın esnaflarından şikayetçi olan gurbetçilerimizi özellikle duyuyoruz, biliyoruz.
Evet.
Ancak bu dönemde hala içimizde yaşayan ve doğrulukları yaşatan düzgün insanların da olduğunu sizlerle paylaşmaktan onur duyuyoruz, gurur duyuyoruz. Bütün herkesi özellikle bu sıcak günlerde Emirdağ Roma dondurmaya, serinlemeye bekliyoruz. Davet ediyoruz efendim.
Teşekkür ediyoruz.
Ben teşekkür ediyorum hocam.
Sağ olun hocam.
Çok çok teşekkür ediyorum.
Sağ olun. Teşekkür ederim.
Dondurmamızı aldık bu arada.
Ayağınıza sağlık. Afiyet olsun.
Ücretini ödedik.
Tamam.
Çok teşekkürler.
Biz de teşekkür ettik.
Hayırlı işler. Kolay gelsin.
Abimize de teşekkür ettik.